Merhaba İlkses T V izleyenleri. Trendyol birinci Lig'in dördüncü haftasında Altay ve Göztepe karşı karşıya gelecek. Biz de İzmir halkına maç hakkındaki skor tahminlerini soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız. Gelin hep beraber izleyelim.
Beraber biter.
Maçtan fazla ile ilgi alakam yok. Yine de beraber kalabilir yani.
Ben Altaylıyım ama barış ve dostluk kazansın. Beraberlik sanki daha akla yatkın.
Göztepe kazanırmış.
iki bir biter, Altay alır.
iki bir.
Kim alır?
Altay.
bir sıfır Altay.
üç bir veya iki bir Göztepe yener.
iki bir.
Kim alır?
Göztepe.
bir bir diyorum.
Çok fanatik bir Göztepe'liye denk geldiniz. Alsancak'ta oturuyorum ama Göztepe'liyim. Valla ben bugün rahat yeneriz diyorum. iki sıfır, üç sıfır yeneriz.
bir bir. Berabere.
sıfır sıfır.
iki bir Altay alır.
iki bir Göztepe.
üç iki bitebilir, Altay alabilir yani.
Ben ama sporluyum. Ben Göztepe'yle şey bilmem ama Göztepe kazanır bence. Ee, üç sıfır yener.
Vallahi Göztepe Altay maçı. Biz çok kötü gidiyoruz gördüğünüz gibi. Ve vallahi iki bir biter. Evet, Göztepe alır.
Berabere biter gibi geliyor. Gollü bir beraberlik bekliyorum ben.